İş insanı Cem Adıgüzel'i bu haftada programımızda ağırlıyoruz efendim. Hoş geldiniz tekrar Cem Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz Cem Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Gayrimenkul sektörünün detaylarından bahsetmiştik. Ev sahibi kiracı ilişkilerinden bahsettik. Bugün farklı bir konu var gündemimizde.
Evet.
İnşaat sektöründe çalışma hayatı, iş güvenliği ve emek hakları. Derin, yine derin konular hocam.
Tabii tabii.
Evet. Peki maalesef ki bu inşaatlarda kolay tamamlanmıyor ve pek çok işçi çalıştırılıyor bu inşaatlarda ama iş kazaları da olabiliyor. İstemediğimiz sonuçlarla da karşı karşıya kalabiliyoruz. Bunlarla karşı karşıya kalmamak için nasıl önlemler almalıyız?
Ya bir kere tabii biz inşaatta içeriye girer girmez SSK'sını yapıyoruz. Sosyal güvencesi sağlıyoruz. Sonrasında iş güvenliği uzmanlarımız gerekli eğitimlerini veriyorlar ama işimiz insanla olduğu için hani bir yere kadar kontrol edebiliyorsunuz. Netice itibariyle biz isteriz ki kimsenin canı yanmasın. Sonuçta ticaret yapıyoruz, bir iş yapıyoruz. Müteşebbis bir ruhla hareket ediyoruz. Birlikte bir şeyler yapıyoruz. Yani tek başımıza bir şey yapmıyoruz ama insanın olduğu yerde hata oluyor. İnsanın olduğu yerde bu tarz istemediğimiz şeyler oluyor. Çünkü bu tarz şeyler bizim bütün karımızı götürüyor mesela. Ticari açıdan bakarsanız. İnsani açıdan da hatalı olun veya olmayın. Vicdanınızı yaralıyor.
İnşaat işçilerine daha iyi çalışma koşulları hazırlayabiliyoruz mu hocam?
Şimdi bakın koşullarla ilgili bir problem yok. Netice itibariyle şimdi yüzlerce dairelik bir site inşa ediyorsunuz.
Tabii ki.
Sonuçta da orada her şeyi eksiksiz yapmak zorundasınız. Çünkü bir hatanız bütün her şeyinizi götürür. Bir hatanız, çok büyük bir şey gerek yok. İnsan hayatı çok kıymetli.
Çok büyük risk ya. Yani düşünebiliyor musun? Orada 2 sene boyunca en az binlerce insan çalışıyor ve en az sıfır hatayla bu işi... Çünkü sağlık çok değerli bir şey.
Ya sıfır hata diye bir şey yok. Ya bu da ufak tefek şeyler olur. Hani bunlar günlük hayatımızda da yaşadığımız şeyler ama hani çok büyük elzem şeyler olması. Bunlar için gerekli gayreti gösteriyoruz ama sadece kişisel gayretimiz yetmiyor bizim.
Evet.
Yani personelimizin de bunlara çok ciddi bir şekilde dikkat alması lazım ama dediğim gibi insanın olduğu yerde istenmedik şeyler yaşayabiliyoruz. Yoksa şu an bütün ekipmanlara sahibiz. Yani hangi sektörde hangi patron orada birisinin canının yanmasını ister?
Bir Allah korusun, onlar da zor bazen gecesini gündüzü soğuk sıcak hiç fark etmeden.
Ya aile gibi oluyorsunuz bir süre sonra. Şimdi bizler de şantiyelerin içinde yaşıyoruz. Aile gibi oluyorsun. Gördüğün bildiğin insan.
Evet.
Niye şimdi sana hiçbir kötülüğü olmamış bir insan kötülüğünü niye isteyelim ki biz? Bir önce hep beraber buradan değil mi? Menfaatlerimiz doğrultusunda bir kazanç uğruna hep beraber çalışıyoruz. Birbirimize katmanın gayreti içerisindeyiz. Neden birbirimize bu noktada düşelim ki? Ama istemesek de anlık bazı şeyler yaşayabiliyorsunuz. Hani olacakla öleceğin önüne geçilmiyor ya.
Evet.
Dediğim gibi insanın olduğu yerde bunlar oluyor.
Evet.
Ne kadar gayret etsek de oluyor.
Evet, göçmen işçiler de çalıştırılıyor inşaat sektöründe. Onların rolü ve önemini öğrenmek isterim sizden.
Ya şöyle, doğru yabancılar çalışıyor, bizde çok yok. Ama şimdi politikayla geri gönderildiler. Aslında onların burada bizde yoğunlukta çalışması, iş hayatında onların olması bizim ayıbımız.
Yani netice itibariyle burada kendi halkımızın içerisinde ayrımcılık yapmak için de söylemiyorum.
Hı hı.
Gerçekten bunu yapabilecek kabiliyetli insanlar yok mu? Var. Ama bizim bir usta açığımız var. Yetişmiş insan açığımız var. Netice itibariyle daha önceden neydi? Usta yetiştirirdi. Ya neslini ya da yerine bir kişi yetişir. Şimdi o yok ki.
Ya.
Şimdi herkes hazırdan bulmanın peşinde. Bir demircinin kazancını açıkladım. Herkes bana demirci nasıl oluyor diyor. Ya bir demirci 5 asgari ücret alıyor. Usta olsun alsın. Şimdi kaba hayatını inşa ediyor aslında.
Evet.
O kaba bizim temelimiz. Kaba inşaat. O ne kadar sağlıklı olursa diğeri makyaj. İnce öyle söylüyorum ben. Şimdi kaba ne kadar sağlıklı olursa ince de ona göre güzel olur. Ama bunları yapabilecek kadar yeterli kapasitede çalışan şeyimiz var, eksiğimiz var. Yok. İyileri ya yurt dışında ya deprem bölgesinde.
Evet.
Ve çok iyi paralara gidiyorlar. Ben de olsam gelmem. Ondan sonra uygun fiyatlı diye biz göçmen kardeşlerimize sektörümüze katmak zorunda kalıyoruz.
Peki demirci dediniz, açıklamıştınız ama demircinin aylık maaşı ne kadardı?
Ortalama 5 asgari ücret.
Yani 125 bin lira falan.
Yani 100-120.
Evet. Ben daha başka bir şey söyleyeyim. Hani demirci tamam bir sıfat koyuyorsunuz başına ve bir mesleki kısım var.
Evet.
Biz orada böyle kum taşıyan, süpüren, temizlik işi yapan, toparlayan bir grup var.
Var.
Biz o personeli bile bulamadığımız zamanlar olduğunu düşünüyorum.
Bugün en kötü yemeği ne kadar biliyor musunuz?
Ne kadar?
2000 ile 3000 lira arası.
Yani normalde bir insanın bir gün saat 8'de başlayıp
Vasıfsız, sadece basit işleri hallettirebileceğiniz, vasfı olmayan çalışanın günlük maliyeti yaklaşık 3000 lira.
şimdi ondan sonra şeylerle, yani siz üniversite okuyorsunuz, onlarla kıyaslanıyor, sağda solda bu muhabbetler olduğu için biz çocukları okutmakta zorluk çekiyoruz.
Vay, şimdi kendi kanayan yarasına girdi.
Şimdi oradan
Evet.
<laughs>
girersek hocam eğitim şimdi benim her daim her yerde söylediğim bir şey. Şimdi bizde eğitimde büyük yara var.
Evet.
İşte oralara girmeyiz, çıkamayız. Yani şu an eğitim diye gönderdiğimiz kurumların %70-80'i ticarethane. Eğitim alıyoruz.
Ya biz veriyoruz yani.
Gerçekten eğitim alıyoruz. Şimdi parayla verdiğiniz yerde sizin hükmünüz geçer.
Evet.
Bizde bilinçli aileler yok. Eksik not aldığında ne kadar ilgilenip ilgilenmediği onun aklına gelmiyor. Bu kadar para verdim diyor. Niye böyle diyor. Konu çocuk.
Yani.
Bakın konu çocuk. Doğuyor. Doğduktan sonra ne yapıyoruz? 1,5-2 yaşına gelmeden kreşe yolluyoruz. Doğru mu?
Evet.
Normalde onun anne baba yaşı o. Çünkü eğitimini, ahlakını önce aileden alacak. Öyleydik biz.
Evet.
Belli bir nesil öyleydi. Sonra anaokulu, sonra ilkokul, sonra ortaokul. Bağ nerede kaldı bizim? Lisesi, dershanesi, çocuğun kendine ait ne kadar vakti var? Üniversiteye gidiyor. Finalde bakıyorsunuz.
Herkes gerçekten okuduğu sektörde istediği işe sahip mi? Yok. Biz halde okusun, diploma sahibi olsun.
Evet.
Netice itibariyle belki de hesaplayalım, ticari bakacağım ama yatırdığı parayı o çocuk 20 senede geri kazanamayacak.
Tabii sen <laughs> ticari düşündüğün için.
Meslek sahibi olmakta bak
<laughs>
Oh, ben kenara çekiliyorum.
şimdi şöyle ama meslek sahibi olmak kadar kıymetli bir şey yok.
Birbirinize siz kavga edin.
Sanatkar.
Tamam, çok güzel.
Doğru mu? Şimdi sonuçta ben de bir şey üretiyorum. Beton, peyzaj, odur bir şey üretiyorum ama. En azından üretmek için çabalıyorum.
Evet.
Şimdi bakıyorsunuz herkes hazırcı. Ben mesleğim bu diyor. Bakıyorsunuz istenilen rakamlara içi boş hiçbir şey yok.
Evet.
Ama talep dünya kadar. Cebinde hiçbir şey yok. Sonra ekonomik kriz var.
Şey dikkatimi çekiyor hocam. Bak konuşmamıza başladığımızdan beri çocuklar, ergen konuştuk, erkek konuştuk.
Heh.
Göçmenleri konuştuk.
Kadınlara gelecek.
Çocukları da konuştuk.
Hadi bakalım.
Ama kadınlar da inşaat sektörüne ben yavaş yavaş girdiğini görüyorum.
Nereden girdiler? Hangi koldan?
Tabii televizyonda bile gösteriyor yani.
Vallahi şantiyemde mimar harici kadın yok.
Tamam bak girmiş mi hocam?
Ha, evet, yani ben hiç denk gelmedim bugüne.
Rusya'da girmiş.
Tamam sonuç itibariyle girmiş.
Rusya'da mı?
Ya.
Bize de gelir mi?
Hadi bakalım. <laughs> Hocam da Özlem'le soruyu sordu o zaman.
Oradan bir giriş yaptıysa bize de sıra gelecek.
Evet.
Ama şimdi peki, şimdi bir yadsınamaz bir erkek gücü ve kadın gücü var.
Niye?
Şimdi inşaatlarda da ağır çalışılıyor yani, değil mi? İnsan gücüyle çalışılan işler yapılıyor.
Olsun, eşitiz ya.
Ha ne bileyim kadınlar
Olsun.
Niye otobüs şoförlükleri yapanlar, taksi şoförlüğü
Bakın bir anne
olur mu?
yapanlar bir sürü kadın var.
bin erkek gücündedir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım.
Tamam, onu anladım da inşaatta bir gözümü kapayınca tarlada canlandırıyorum.
Ya bu iş bilek gücüyle olmaz. Ya baktığınızda hepsi Herkül mü bunların?
Her yerde canlandırıyorum. Hı?
Bu iş bilek gücüyle olmaz yani.
Evet.
Bilek gücüyle olmaz. Yürek gücü lazım bizde.
Peki hangi tarafa onunla uygun görürsünüz mesela siz geldiler?
Yapmak istedikten sonra yurt dışındaki kadınlar inşaatın her tarafında var.
Tamam, onları değil. Siz neyi öngördünüz?
Sıvacısı var, boyacısı var, her şey var.
Ya siz bir ilan vermek isteseniz hangi alandan verirsiniz?
Ortalık yıkılır.
<laughs>
Türkiye'de bir şey yapamaz. Ortalık yıkılır bak. Bedava çalışır bütün ustalar.
Aa diyorsunuz. Değişik.
İşime gelir. Bak aslında iyi bir şey. Düşünmem lazım ben bunu.
Bakın.
Bak hemen
Bak evet.
Yani Türkiye'ye
komisyon isteriz.
Ama bak şimdi çarklar çalışıyor ya.
daha gelmemiş madem.
İşte bunu anlatıyorum.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ben mimarla bile konuşurken bir şey geçiyor. Onunla geçiyor gözümün önünden. Çünkü niye? Mesleğime karşı benim aşkım var. Hani ben hep aynı şeyleri yapmak istemiyorum ya. Aynı yoldan bile yürümüyorum. Diyorum ki böyle yapalım. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Şimdi konuşsak neler çıkar?
Değişiklik.
Yok, güzel bir fikir aslında.
Güzel çıktı.
Tabii canım, reklamlarda düşünsene. 3 tane bayan sıvacı, yemin bütün demirci kalıpçı hepsi.
Oo.
<laughs> Kadının dokunduğu her taraf güzel olur.
Ama değişik yani.
Öyle ama.
Slogan bu hocam.
Güzel, güzel bağladınız. Buradan devam edin İlhan Hocam.
Slogan belli zaten hocam.
Canımsın, teşekkür ederim.
Ya onun için boşu boşuna bir şeyle uğraşmıyorum.
Güzel bağladınız.
Bak daire kalıyorum hocam. Yeter ki kadın dokunsun.
Dur, bunu düşüneceğim ama. Bunu düşüneceğim.
Peki bir şey soralım. Şimdi gene bu işçi haklarına geliyoruz. Müteahhitler de sorumluluklar alıyorlar mı işçi haklarıyla alakalı?
Almak zorundasınız ki.
Almak zorunda olmayan kimse yok ki. Seve seve aldırıyorlar. Yani öyle bir şansınız yok. Şimdi belli yükümlülükleriniz var sizin. Hatalarında herkes bu payı fazla fazla ödüyor. Yani burada kaçma şansınız yok. Er veya geç. Yani atıyorum Allah korusun benim şantiyemde benden kaynaklı veya kendine bir problem olduğu zaman ben ondan sorumlu değilim kardeşim, kendisi yapmış diyebilir misiniz?
Olur mu?
Evet.
İnsan olarak diyemezsiniz. Kanun da bunu demiyor zaten.
Tamam.
Kusura bakma diyor, gözünü ayırmayacaksın diyor. Ondan kaynaklısı indireceksin oradan aşağı diyor. Çalışmayacaksın kardeşim diyor. Yani istediğin kadar karşı tarafı suçlu gör.
Evet.
Yani diyor ki senin sahanın içindeyse senin namusun diyor. Kanun bunu diyor aslında. Yani işçi %100 hatalı olsun. Gene sen onun tazminatını da ödeyeceksin. Gene onun bütün sıkıntılarını.
Çok büyük sorumluluk. Bir de küçük inşaatlar değil bunlar.
Aha, bunun ama %90 bunu hukuka götürüyorlar.
Kaç kişi çalışıyor?
4-5 sene uzuyor. Olmalı mı olmamalı?
Anladım. Mesela şey de söyleyeyim. Bakın şantiyelerimiz var. Ve şantiyede de çalışan insanlar var. Yani ufacık odada 20 metrekare odada işte ya da 30 metrekare odada 7, 8, 10 kişi yaşıyor. Yaşama koşulları. Ben çok verimli bir hayatlarının olduklarını düşünmüyorum bunlarla alakalı.
Ya şöyle kalabalık şantiyelerde mesela çoğu akraba alıyor.
Sağlıklı olduklarını düşünmüyorum, düzeltiyorum.
Birlikte kalmak istiyorlar. Şimdi sadece senin benim etkimle olmuyor bu işler.
Evet.
O birlikte yaşama, gurbet var ya, birlikte yaşama kültürü.
Evet.
Netice itibariyle diyorsun ki tam beşiniz buraya geçsin. Bu sefer kendi aralarında anlaşamıyorlar.
Bir şey soracağım. Şey mi, prefabrik evler mi kuruluyor mesela, değil mi?
Yüzme
Şantiyenin içinde de
Şantiye.
havuzlu. Şimdi
oluşturabiliyorsunuz.
Ya hayır ya, hayal ediyorum.
Özlem Hanım prefabrik yüzme havuzlu. Ön tarafta böyle peyzaj mimar yapılmış
Ya hocam lütfen ya.
Ya şöyle bir gün bizi ziyaretimize gelin.
falan. Değil tabii ki.
Gerçekten. Yani hayır orada yani mesela uzak şehirlerden gelen de çalışanlar yok mu? Hep yakın yerler.
Var çok. Çok.
İşte onlar nasıl konaklıyorlar? Merak ediyorum.
Ya şantiyenin içerisinde onlara atıyorum -1'lerde, kot 2'lerde kendilerine yer açıyoruz.
Hı.
Ya da konteyner kuruyoruz orada.
Ha, ya da konteyner. Ha, tamam onlar da.
Konteyner, evet, ufak.
Peki şeyler var mı? Bunu da yine merak ettiğim için soruyorum. Belli bir çalışma saatleri var değil mi? Hani esnek değil o.
Var tabii canım. Buna engel olamazsınız ki. İşçinin hakları var.
Hı.
Yani onun belli saatte atıyorum sabah saat 8.30'da işbaşı yapar, saat 5'te 6'da bitirir. Siz verirseniz onun hakkını çalışır.
Ha, tabii o şey o girer artık.
Tabii mesaisini verirseniz çalışır.
Mesai saati.
Niye çalışmasın?
Doğru. Herkes ekmek için çalışıyor.
Gerçekten çok zor. İnşaat sektörü gerçekten çok zor. Sizin kontrolünüzün dışında birçok şeyle karşılaşılabiliyor. Yani sizin ve ekip arkadaşlarınız çok güçlü olması gerekiyor.
Ya şöyle hiçbir şey planladığın gibi gitmiyor. İnsan var işin içinde. Bir noktadan bir şeyler oluyor ve bu seni ya geriletiyor ya ileritiyor. Ekibin çok önemli.
Evet.
Doğru ekibi kurmak lazım. Ama siz ne yaparsanız yapın insanın olduğu yerde her zaman bir marazı oluyor. Kimse olmuyor derse biz de bunları en aza indirgemeye çalışıyoruz. Çok hissettirmemeye çalışıyoruz. Bir önce sağ salim bitirmeye, teslim etmeye gayret.
Bir de Cem Bey, mutlu çalışan insanların oluyor olması da işe yansır ya. Yani ne bileyim yaptığınız işte <laughs> <laughs> Öyle değil mi?
Ya benim yanımda birisi mutsuz olması mümkün mü gerçekten ya?
Bilmiyorum. Bir insan severek yaptığı ve gerçekten maddi manevi mutlu olduğu bir işte güzel bir şey çıkarır ortaya. Bence bu böyle.
Mesela şimdi hiçbir müteahhit şantiyenin etrafında bilinmez. O gelir haftada bir değil mi?
Evet.
Mesela Levent'te ben bir firmayla proje ortaklığı yaptım. Yaklaşık bir yılda kabayı bitirdik, 110 daireydi. Bütün semt tanıyordu mesela beni. Çekildim oradan mesela.
Evet.
Diğer müteahhitin adını bilen yok. Ama ben orada karşısındaki teyzesiyle, o suyla, bakkalıyla, marketiyle diyorum ya, ben seviyorum insanlarla istişare etmeyi. Hakkın geçiyor. Bir beton döküyorsun 24 saat adam gece uykusundan oluyor.
Doğru. Zor iş.
Ben orada statta duymadığınız küfürleri yiyorum mesela 24 saat.
Büyük sorumluluk.
Gece saat 3 gözleri balon uyuyamıyor, ne yapsın?
Evet.
Ama ne yapıyorsun? Gönlünü alıyorsun. Bak bu komşuluk getiriyor. Hani o sana söyledi.
Önemli olan her iki tarafında mutlu çalışması.
Öyle ama sonuçta hakkına giriyor muyum?
Evet.
Evet.
Giriyorum. Çünkü toplu yaşama kültüründeyiz. Biz bunu bilirsek zaten sorun kalmaz ki.
Evet. Evet. Cem Bey çok teşekkür ederiz. Yine konu konuyu açtı.
Ben teşekkür ederim.
Yani biz artık farklı farklı şeylere geçtik değil mi? Konu unutmayalım aslında.
Başlıkları unutmayalım. Biz bir 20-30 hafta daha o başlıkları işleyeceğiz.
Oradan da fazla sapmazsak çok iyi olur efendim. Çok teşekkür ediyoruz bu hafta da bizimle birlikte oldunuz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli vaktinizi ayırdınız.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık efendim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.